Angry Birds çizgi film. Ateşkes. Ee, şöyle kuruyalım. Şimdi hanım çalışacak. Öyle. Ha, o neydi? Selam. Yine mi sen? Şepek. Sen yine bir şeyler mi karıştırıyorsun? Hayır hayır hayır. Bana saldırmayın. Getir rahat. Hadi bakın. Ben iyilik yapıyorum. Çalmayacaksın değil mi? Evet, çalmam söz. He, neyse tamam. Ha? Tada! Hadi neyse. Biraz şüpheli geldi. Ama neyse. Ha ha ha. Şöyle. Şşt, hadi gidebilir, alabilirsiniz. Ha ha. Bakalım bir de şöyle bir şöyle doldurayım. Onun ses neydi? Yanım. Ha? Yanım ben. Yanım ne yapayım? Ha? İşte onu pişirmeliyim. Oh, neyse boş ver onu. Ben gideyim. Evet. E, az kaldı. <laughs> İşte bakın havuç kesiyorum. Ee, güzel. Ee, yakalayacağım. Bir şey yapmalıyım. Saklan saklan saklan. O neydi lan? <gasps> Yalancı. <laughs> Dur gidip. Durun bekleyin. Ben bir balık yapacağım. Kandır. Tam bakın bakın. Tamam. Huh. Zehirlerim vardı. Şunu dökeyim. Hoppa. İşte hazır. Yum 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 yum. Sen de al çak. Sen de al bomba. Dur ne olmuyor? Yum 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 yum. Şepek uyan. Ha. Aha planımız nerede? Olamaz, yıkamadık. Şimdi yapalım. Aha şimdi yapalım. Atı. At. Atı. Hadi bakalım şimdi göreceksiniz. Evet. Ay, çok eğlenceliydi. Neyse paramız. Kuşlar! Ay, aç, atsana aşağı. Hayır ben cins değiliz. Atı, ateş! Hayır. Ay.